Götür diye bir uygulama yapalım.
Neden ki?
Örnek veriyorum. Senin elinde bir tane şey var. Abine işte unutmuşsun, vermemişsin işte tokasını.
Tokasını abime vermemişim.
Abin için de çok önemli toka. Lazım. Aynı şehirde yaşıyorsunuz. Götür arıyorsun. Getir geliyor.
Abim İtalya'da yaşıyor ama. <laughs>
Abin aynı şehirde yaşıyor. Götür arıyorsun. Geliyor. Senden tokayı alıyor. O gidip getire veriyor. Getir de gidip abine veriyor.
Nasıl bir lojistik abi? Benim kafam karıştı. Bir dakika abim ben
Getir getiriyor ya.
Getir benden götürüyor, abimden geri bana mı getiriyor?
Hayır canım. Getir getiriyor ya. Götür de götürme mantığıyla olacağı için senden alıp abine de getireceği için aslında götür getire götür getirin de abine götürmesi lazım. <laughs>
Tamam, başlıyorum artık Ekrem Bey. Herkese merhaba, ben İrem. E-Ticaret Türkiye'ye hoş geldiniz. Her zaman kendimi alkışlayacağım böyle. Evet arkadaşlar, bugün size Türkiye'den çıkmış en başarılı girişimlerden bir tanesini anlatacağım. Avrupa'ya yayıldık. Yakın zamanda Amerika'ya da göz kırpıyoruz. Yani kırpıyoruz diyorum ama Türkiye'den çıkmış olduğu için, yerli bir girişim olduğu için böyle bahsediyorum. Zaten son zamanlarda çok sık adını duyuyoruz. Hatta büyük spor kulüplerine de sponsorluklarıyla şu an gündeme geliyor. Bunun haberlerini duyuyoruz. Bugün size Getir'i anlatıyorum. Öncelikle Getir'in ne olduğunu bilmeyen varsa, ki böyle bir şey çok mümkün değil ama hala bilmeyen varsa duyanlar duymayanlara duyursunlar. Ama ayrıca ben hemen kısaca bir özet geçeyim. Getir sizin sudan deterjana, işte meyve sebzeden köpek mamasına, her şeyi sipariş edebileceğiniz ve çok kısa bir zamanda evinize getiren bir dijital platform. Bir motokurye şirketi. Motokurye şirketi deyince kurucusu Nazım Salur Bey kızıyormuş. Bir teknoloji firması aslında Getir. Her şeyin içinde olduğu, her şeyin içinde barındığı bir sistem aslında. Şimdi Getir'in hikayesi çok ilginç ama en başta Getir'in ilk vurguladığı şeyi belirtmek istiyorum. Getir her zaman, evet biz bu işi yapıyoruz, bu işi bizden önce de yapanlar vardı. Sizin ihtiyaçlarınızı marketten, restorandan, oradan buradan alıp size getirenler vardı. Ama biz bir dalda tekiz diyor. O da 10 dakikada kapınıza teslim etmesi. Evet doğru, Getir'den önce yine bu tip firmalar vardı. İşte bir gün sonra getiriyorlardı, bir saat sonra getiriyorlardı. Ama Nazım Bey, yani kurucusu, Getir'in kurucusu Nazım Salur bunu şöyle açıklıyor. Daha önce bizden öncekiler işte bir gün sonra, bir saat sonra getiriyorlardı. Biz 10 dakikada getirdiğimizde insanlar için gecikmeli değil, şimdi getirmiş gibi oluyoruz diyor. Yani siz bir televizyonun başında otururken, film izlerken, maç izlerken fark etmez. Canınız çekirdek istedi, canınız mısır, cips bir şey istedi. O an markete gidecek de motivasyonunuz yok ki genelde olmuyor hiçbirimizin o an zaten.
Dışarıdan sipariş etmek istiyorsunuz ama bir saat sonra geldiğinde zaten açık söylemek gerekirse bir tadı kalmıyor. Getir de tam olarak bunu keşfettiği için size diyor ki 10 dakika içinde bütün ihtiyaçlarınız kapınızda olacak. Evet, Getir'in en çok vurguladığı şey 10 dakika dedik. Şimdi biraz da Getir'in öncesinden bahsetmek istiyorum. Aslında Getir'in bir abisi var. Abisi mi denir, ablası mı denir tam bilmiyorum ama Getir'den önce Nazım Bey'in kurduğu bir taksi var. Aslında Getir'in hikayesi de bir taksiyle biraz bağlantılı. Yani onun içinden türemiş gibi bir şey ama tam da değil gibi. O da şöyle oluyor. Nazım Bey bir taksiyi bir süre işletiyor. İşler yolunda gidiyor. Bir gün bilgisayarında çalışırken işte bir taksinin veri ekranına bakarken diyor ki birden biz diyor insanlara taksi hizmeti sunuyoruz. İşte uygulamadan taksiyi çağırıyorsunuz, o hizmetten yararlanıyorsunuz gibi gibi şeyler. Ve bunu 3 dakikada hallediyoruz. İşte yüzlerce aracımız var ve artık bütün İstanbul'un o haritasına, o dinamiğine, trafiğine, sokaklarına, her şeyine hakimiz. Peki diyor biz bu araçların içine insanların temel ihtiyaçları olan şeyleri koysak ve insanlara bunu götürsek nasıl olur? Getirsek daha doğrusu, götürsek değil. <laughs> Nasıl olur diye düşünüyor ve bu sayede aslında yavaş yavaş Getir'in ana mantalitesi ortaya çıkmış oluyor. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. Şimdi Nazım Bey diyor ki biz evet temel ihtiyaçları alacağız bir yerden ve insanlara götüreceğiz ama taksi hizmetini 3 dakikada sunuyoruz. Bunun da olabildiğince hızlı olması lazım. Şimdi herhangi bir yerden gidip alıp işte o aldığınız yerin onları hazırlaması, paketlemesi, poşetlemesi ve daha sonra size teslim etmesi, sizin onu herhangi başka bir yere götürmeniz olabildiğince uzun süreceğinden Nazım Bey diyor ki biz bu işi kendi araçlarımızla halledelim. Başlangıçta 300 tane ürünle yola başlıyorlar. Kendi araçlarıyla beraber kendi araçlarının içine o şeyleri işte ihtiyaçları, insanların sipariş ettikleri ürünleri koyuyorlar ve kendi araçlarıyla bunların dağıtımına başlıyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. İstanbul'da işte 10.000 civarı taksi var diyelim. Peki diyor 10 dakikada nasıl yaparız bu işi? Diyelim işte İstanbul'da 18.000 tane taksi olsa ve 18.000 tane dükkan olsa evet biz bu işlemi 3 dakikada hallederiz ve her şey çok seri bir şekilde ilerler. Ama 18.000 tane dükkan bulamayacağımız için diyor ki biz bu ürünleri 10 dakikada götürelim. 3 dakika hazırlanma süresi, 7 dakikada teslim süresi. Hatta en başında şöyle bir mantık oluşturuyor, şöyle bir görüntü oluşturuyor kafasında. Diyelim işte İstiklal Caddesi, bilenler bilir İstanbul'un en kalabalık caddelerinden bir tanesidir. Hatta belki de Türkiye'nin en kalabalık caddelerinden bir tanesidir. Şöyle düşünüyor, İstiklal Caddesi'nde bir dükkanım olsaydı nasıl olurdu? Aynı şeyi dijitale yorumluyor ve insanların telefonlarında o giriyoruz yani tuş kilidini açıyoruz ve ana sayfaya giriyoruz.
Orada bir dükkanın olması demek İstiklal Caddesi'nde bir dükkanın olması demek de aynı şey diyor. Ve benim bu teknolojiyi kullanıp insanların en çok kullandığı yere bir aplikasyon üretmem gerekiyor diyor ve Getir'i kuruyor. Ama burada şöyle bir nokta var. Şimdi genelde biz böyle millet olarak böyle büyük girişimlerde hep şey düşünüyoruz. İşte daha öncesi var bunun. İşte bir taksiyle zaten bu insanların güçleri var, paraları var, işte imkanları var diye düşünüyoruz. Ama tam aksi oluyor. Nazım Bey'in aslında Getir'i kurarken cebinde hiç parası yok. Çünkü bütün sermayesini bir taksiye yatırmış oluyor. Ve Getir'i nasıl kuracağıyla ilgili bir fikri yok. O dönem Gitti Gidiyorum kurucularından Serkan Borançılı'ya bunu anlatıyor. Abi diyor biz böyle bir şey düşünüyoruz. Ne yapalım? Ondan sonra Serkan Bey'le beraber bu işe başlıyorlar ve şu an Getir'in ana düşüncelerinden, ana söylediklerinden bir tanesi artık bakkala, manava, markete gitmenize gerek yok. Biz varız diyor ve Getir 6 senedir hayatımızda. Şu anda pek çok ülkede zaten faaliyet gösteriyorlar. Barcelona'da var, Milano'da var, Londra'da var. Yakında Amerika'ya da gideceklerinin ipucunu verdi zaten Nazım Bey. 6 yıldır hayatımızda Türkiye'nin unicornlarından bir tanesi. O yüzden en başarılı girişimler arasında sayabiliriz. Getir'in kurucusu Nazım Bey şöyle bir şey söylüyor. Aslında Getir şu an perakende ürünleri satıyor. Aynı zamanda lojistik hizmeti yürütüyor ve aynı zamanda bunların hepsini teknolojinin içinde bir dijital platformdan yürütmeye çalışıyor. Nazım Bey diyor ki ben perakendeden anlamam. Ben lojistikten de anlamam. Benim en iyi yaptığım şey teknoloji ve ben teknolojiyi iyi kullanmayı biliyorum diyor. Aslında Getir'in bütün bu ağı çok kusursuz bir şekilde yürütmesinin en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Çünkü gerçekten teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Getir aynı zamanda franchise veriyor. Yani bayilik sistemiyle çalışıyor. İşte az önce bahsetmiştim ya, bir yerden gidip ürünleri alıp tekrar müşteriye götürmek çok vakit kaybı olacağı için artık franchise sistemiyle çalışıyor. Hatta Getir'in sitesine zaten girdiğinizde kendi işletmenizi oraya kaydedip Getir'in bayisi olabiliyorsunuz. Getir aslında bu sayede farklı işletmelerle bütün bir operasyonu yürütmüş oluyor. Ama bütün bir operasyonu tek bir kanalda yürütmek çok kolay değil her zaman. Çünkü Getir'in bir marka değeri var ve her bayi için aynı şey söz konusu olmayabilir. O bayi sizin marka değerinize çok sıcak yaklaşmıyor olabilir ya da çok uygun davranmıyor olabilir. Bunların hepsini yürütmek için belli bir sisteminizin, belli bir düzeninizin olması lazım. Getir de tam bu noktada teknolojisini kullanıyor. İnanılmaz büyük bir ekiple çalışıyor. Yaklaşık 1300 kadar beyaz yakalı çalışıyor galiba yanında. Yanlış hatırlamıyorsam ki güncel verileri de zaten sürekli yayınlanmadığı için bunlar Haziran ayından, Mayıs ayından kalma veriler. İnanılmaz büyük bir ekiple çalışıyorlar ve hepsini çok sistemli bir şekilde yürütmeye çalışıyorlar. Hatta öyle ki bütün kuryelerinin bir takip sistemi var. Kuryenin işte viraja girerken aldığı eğimi bile o app üzerinden kontrol edebildiklerini söylüyor. Tabii ki rakipleri çıktı sonradan ama Nazım Bey şöyle diyor bu rakip sisteminin oluşmasına, işte farklı farklı platformların da devreye girmesine. Tek başıma yarışmaktansa çok kişiyle yarışıyorum. Onları indirenler de, onların uygulamalarını indirenler de bir şekilde beni görüyorlar, beni buluyorlar ve beni de indiriyorlar. Aslında biz müşteriyi paylaşmıyoruz, aynı müşteri hepimize gelmiş oluyor diyor. Ve bu da Getir'in artılarından bir tanesi haline geliyor. Arkadaşlar biz bugün dilimiz döndüğünce Getir'in hikayesini sizinle paylaştık. Gerçekten konunun başında bahsettiğim gibi Getir benim için Türkiye'den çıkmış en başarılı girişimlerden bir tanesi. Pek çoğunuz için de öyle olduğunu düşünüyorum. Biz bundan sonra bir seri oluşturup Getir gibi başarılı girişim hikayelerini, e-ticaret yapan ve dijital platformlardan bu tip operasyonlar yürüten şirketlerin hikayesini konu almak istiyoruz. Aklınızda varsa, merak ettiğiniz herhangi bir şirket, herhangi bir girişim varsa lütfen yorumlarda yazın. Bir önceki videoda da sizden yorumlarda bir şeyler yazmanızı istemiştim. Yazmamıştınız. Lütfen aklınıza gelen marka isimlerini bizimle paylaşın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.